Birkaç gündür efendim hem yerel hem ulusal medyada İzmir'deki Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinasyonunda Emniyet Müdürlüğü, Kaçakçılık, Organize Suçlar ve Mali Şube Müdürlükleri tarafından yapılan bir operasyon konuşuluyor biliyorsunuz. Menemen'de Sada Hastanesi'ne yönelik gerçekleştirilen operasyon konuşuluyor, yer buluyor. Hem yerel hem ulusal hem yazılı hem görsel medyada efendim. Bu operasyon sonrası EKOL Sağlık Grubu almıştı geçtiğimiz yıllarda Sada Hastanesi'ni biliyorsunuz. EKOL Sağlık Grubu'nun patronu Mehmet Baz'dan bir açıklama geldi efendim. Sada Hastanesi'ni 8 ay önce ticari olarak satın aldıklarını belirtti EKOL Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Baz. Savcılık ve emniyetin yaptığı çalışmaların kendileriyle bir ilgisinin de bulunmadığını söyledi. Eski hastane yönetiminin yaptığı işlemlerin 2 yıldır takip edildiğini anlatan Baz, bir ihbar ve şikayet üzerine devletin yetkili makamları çalışma başlatmış. Söz konusu işlemlerin 3-4 yıl geriden başladığını da söylersek mesele çok eski bir konudur. Biz EKOL Sağlık Grubu olarak hastaneyi satın aldıktan sonra yönetimi ve idare ekibi değiştirdik. Bünyemizde bulunan deneyimli arkadaşları orada görevlendirdik. Biz Cumhuriyet Başsavcılığı'nın böyle bir çalışma yürüttüğü tarafımıza iletilince tüm bilgi ve belgeleri yetkili makamlarla da paylaştık. Zaten Sosyal Güvenlik Kurumu özel hastaneler konusunda özel olarak çalışma yaptığı için periyodik olarak yapılan işlemleri denetler. Şeffaflık ilkemiz gereği devletimizin tüm yetkili kurumlarının önünü açtık, yardımcı olduk dedi. Biz bu operasyonda eski yöneticilere yapılan bu operasyonda devletin tüm makamlarına yardımcı olduklarını da belirtti. Böyle bir açıklama geldi EKOL Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Baz'dan efendim.